Hello. Selamun aleyküm aleyküm selam. Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar. Skandallarla dolu bir ana haber bültenine hoş geldiniz. Çaylar hazır mı? Yeni rakısını, viskisini, siskisini, Johnnie Walker'ını, Red Label'ini alan gelsin. Semaver çayı unutmayın. Tattara, tat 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 tat. O geliyor. O geliyor. Geldi.
Ne yaptınız hayvanlar için? Geldik, tebligat verdik. Babanız bir çalışma yaptı mı?
Abi şu anda ahır yapılıyor.
Getir halkı ya birindeki
Bu hayvanlarla ilgili bir çalışma var.
Ahırlarla ilgili.
He, boşaltacak mı?
Evet, onun için bir keşif yaptı.
Daha önce Daha önce geldim mi?
Ahırımız şu anda yapılıyor zaten.
Ya bunlara yüklü cezalar çıkıyor. O yüzden bir an önce boşalsanız iyi olur.
He, tamam.
En azından o ceza yememiş olur.
Efendim orman yangınları ülkemizi haftalardır meşgul eden, maalesef doğamızı mahveden, oksijenimizi elimizden alan bu zalim, bu hain orman yangınları. Tabii bunlarla mücadele ekibimiz de var. Bu mücadele ekibimizin en önemli ve en katkı sağlayanı da Hakan Fidan, biliyorsunuz Dışişleri Bakanımız. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar Hakan Fidan'ımızın meşhur bir duruşu var biliyorsunuz. Hem İsrail'i korkutan, hem İngiltere'yi tir tir titreten, hem de İran'a her Hakan Fidan'ı gördüğünde kelime-i şehadet getirttiren bir bakış, bir duruş. Hakan Fidan ormanların yandığını görünce arkaya Dırtlar Vadisi'nden cendere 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 müziğini koyuyor ve şöyle bir duruyor. Göğüs önemli. Memeler dışarıda. Şöyle duruyor. Benimkiler de maşallah. Uhu. Neyse. Şöyle bir duruyor. Allah sizi inandırsın abi. Abi komşular, Allah sizi inandırsın. Yangın Hakan Fidan'ı görür görmez anında sönüyor. O diyor, Hakan Hoca geliyor diyor. Ya arkadaşlar.
Hakan Fidan en etkili silahını çıkardı. Çıkardı. <laughs> Konu kötü yerlere gidiyor. <laughs> Neyse. Ne yaptı? Durdu. <laughs> Özgür Özel Hakan Fidan'a yükleniyor ya. Bu iş TikTok'ta arkaya Dırtlar Vadisi müziği koyarak yürümeye benzemez falan. <laughs> Yerden yere vurmuş. Rezil etmiş Hakan Fidan'ı. Ama bunlar rezil olmaz. Orası ayrı bir durum. Şimdi arkadaşlar gelelim. Malum bu komisyon muhabbetine. CHP bu komisyona girmeyecekti. CHP'nin komisyonla bir alakası yoktu. CHP bu komisyona karşıydı. İşin sonunda el mahkum mecbur geldi bu komisyona girdi. Şimdi öncelikle arkadaşlar bir, CHP'nin eli mahkum. İki, AK Parti'nin eli mahkum. İngiltere'si, Amerika'sı, İsrail'i hep birlikte baskı altına almış AK Parti'yi ve Türkiye'yi. Dış politikada kötü durumda olan bir AK Parti, borçlarını ödemekte sıkıntı çeken bir AK Parti, dışarıdan sıcak para bulamayan bir AK Parti, yatırımcıyı ülkesine çekemeyen bir AK Parti ve Amerika bu kadar kötü durumda olan bir ülkeyi görüyor ve burada ben istediklerimi yaptırdım, yaptırdım, yaptıramadım, bu saatten sonra daha yaptıramam kafasında. Ne istersek onu yapmak zorundasınız, yoksa bir tweet'e bakar. Bir gecede senin ekonomini mahvederim tehditleriyle veya sizi alaşağı ederim. Bilmiyorum arka planda neyle tehdit ediyor AK Parti'yi veya tehdit ediyor mu etmiyor mu? Sosyal medyadaki iddialar bunlar, gazetecilerin konuştukları, söyledikleri, bizden yaşça büyük olanların. Tabii böyle iddialar var ama ortada bir gerçek var. Devlet Bahçeli'nin bile bir anda milliyetçiliği, vatanseverliği, vatanı, milleti, bayrağı unutup Öcalan gelsin. Hele hele <laughs> piston aşağı. Vurdura vurdura. Evet <laughs> diyerek Öcalan gelsin mecliste konuşsun diyecek kadar bir anda milliyetçiliği unuttuğu bir dönemde acaba bunları neyle köşeye sıkıştırdılar? Ne oldu da bir anda bunlar Öcalan'ın eteklerine sarıldı dememize sebep oldu. Burada da arkadaşlar maalesef ülkenin gidişatı kötü. Daha da beter duruma doğru gidiyoruz. Bundan dolayı bir ön alma, bir frene basma gibi değerlendirebiliriz bunu. Burada bir Kürdistan kurma, Kürtlere bir devlet verme, hazır Türkiye'yi de bu kadar güçsüz yakalamışken bunu kabul ettirme. CHP'de belediye başkanlarını zaten atmışlar içeriye. Ben bu belediye başkanlarını kurtarayım. Şimdi bir komisyon. Bu komisyonda normalde bu komisyonu meclis kurar ama kim kuruyor bu komisyonu? Numan Kurtulmuş meclis başkanı. Sonra Numan Kurtulmuş bu komisyonun kararını meclise gönderecek. Meclis onaylayacak, onlara gönderecek. Onlar bunlara ıvır zıvır. Ya ortada bir gerçek var arkadaş. İster komisyon kurun, ister kurmayın. Ne yaparsanız yapın. AKP gidiyor. Erdoğan gidiyor. AKP içerisindeki karışıklık bakanlara kadar artık gelmiş.
Erdoğan'ın da olmuş olduğu bir toplantıda iddialar o ki bakanlardan bir tanesi beni yakıyorsunuz, ben hepinizi yakarım diyerek işte feryat ediyor. Bakanlar bile AK Parti'nin gideceğini, Erdoğan'ın gideceğini görüyor. Bunu Erdoğan duydu mu duymadı mı bilmiyoruz. Tabii Can Ataklı abimizin iddiaları bunlar. Şimdi gelinen noktada arkadaşlar gerçekten bunlar doğruysa AKP içerisinde de bakanlar düzeyinde de artık Erdoğan'ın gideceği, bunun artık yani dönüşünün olmadığı anlaşılıyorsa yarın öbürsü gün hemen hemen hangi koltukta oturursa otursun fark etmez, AK Partilerin bir bir yarın öbürsü gün ötmek için sıraya girecekleri, işte itirafçı olayım, bunun için belge toplayacağı, bundan dolayı da içeride bir panik havasının olduğu, AKP gider diye alabildiğim kadar belgeyi alayım, yarın öbürsü gün itirafçı olur, yırtarım moduna geçtikleri konuşuluyor. Tabii bunlar birer iddia arkadaşlar.
Bu komisyonda değerlendirilecek değerli arkadaşlar. Tabii nitelikli çoğunluk olmasını biz de arzu ederiz. Çünkü komisyonun tüm bileşenlerinin, tüm parti gruplarının ortaklaştığı, desteklediği alanda biz nitelikli çoğunluğu da arzu ederiz. Bu konularda da zaten başından itibaren de bir sorun yoktu arkadaşlar. Yani biz bu komisyonun ilk kurulma aşamasındaki durumdan itibaren biz nitelikli çoğunluğu her zaman arzu ettik, destekledik. Bütün parti gruplarının desteklediği, benimsediği bir öneriyi, çalışmayı ortaya koymaktır esas amaç. Bu konuda bir sorun yok.
5'te 3 çoğunluk İYİ Parti üye vermezse eğer 48 üye üzerinden mi?
Onu komisyon kendi değerlendirmesi içerisinde yapacaklardır arkadaşlar. Yani şu anda biz kendi önerimizin ne olduğu önemi yok. Komisyon bir araya geldikten sonra buna göre bir yol haritasını ve çalışma prensiplerini ortaya koyacaktır.
Gerçekleştirecek toplantılar basına açık mı gerçekleşecek?
Yok arkadaşlar, basına kapalı, kendi özelinde bir çalışma yapacak. Bu bir ihtisas komisyon gibi bir kanun teklifini görüştüğü bir alan değil. Orada yapacağı çalışmayı, ortaya koyacağı değerlendirmeyi bu konuda kendi değerlendirecektir. Dolayısıyla mahrem alanda bilgiler alınacak, süreç izlenecek, kalıcı hale gelmesi noktasında neler yapılacağı konuşulacak. Kapalı bir çalışma sistemi uygun olacaktır.
Bunun daha da ilerisine geçersek ne olur? Sıkıntıya düşeriz. Ne gerek var sıkıntıya düşmeye? Tabii bu ortamda arkadaşlar komisyon kuruldu. CHP dik duramadı. Bu komisyona girmek zorunda kaldı. Burada önümüzde bir seçim, bir sandık gelmesi durumunda farklı bir partinin de aniden aradan çıkıp iktidara gelmesi söz konusu. Hiç beklenmedik bir parti. CHP'nin bu saçma sapan tavırlarından dolayı İmamoğlu'nu kurtarırım, İçerideki belediye başkanlarımı kurtarırım. Ya sen içerideki belediye başkanlarını kurtarsan ne olur?
Özgür Özel kurtarsa sokak sokak bağırıyorsun. Sokak sokak çağırıyorsun. Her mahallede bir miting yapıyorsun. Gidip komisyona giriyorsun. MİT Başkanı'yla ne konuştun? Yarım saat mi, bir saat mi seninle MİT Başkanı özel olarak ne konuştu? Ne konuştu merak ediyorum. Hani işte Profesör Doktor İbrahim Öztürk'ün haberini yaptığı, benim de Türkiye'nin duymasına sebep olduğum ayağından vurulma olayı vardı. Yalanlamıştınız. Şimdi acaba gerçekten bu tarz olaylardan dolayı mı? Ya da bunun arka planında yaşadığın farklı şeylerden dolayı mı? Bununla mı acaba köşeye sıkıştırdı seni MİT Başkanı? Yarım saat özel olarak ne konuştun? Özel olarak yarım saat ne konuştun MİT Başkanı'yla? Böyle bir iddia var. Yarım saat özel konuşulmuş. Burada ne döndü de komisyona evet dedin. Madem komisyona evet diyecektin. Madem komisyona evet diyecektin. Niye o zaman sokak sokak geliyorsun kardeşim? İmamoğlu'nu kurtarmak için mi? He? İmamoğlu'nu kurtarmak için mi? Kurtardın İmamoğlu'nu. Abi İmamoğlu çıkarsa tamam Cumhurbaşkanı olamaz. Ahmak davası var. Nasıl olacak? Nasıl olacak? Ahmak davası var. Ahmak davası kabul olduğu andan itibaren siyasi yasaklı olur. Bitti Ekrem'in işi. Ekrem'in işi bitti. Yani neyin kafası bu?
Abdullah Güler'e kötü bir şey demek istemem. Grup başkanıdır, birlikte görev yaptık ama hadsizlik etmiş. Birincisi şu. Bu komisyonun nasıl çalışacağına bu komisyonun üyeleri yapacağı ilk toplantıyla karar verecek. Bu kararı verirlerse hep beraber buna da saygı duymak lazım. Komisyonun başka bir tür çalışacağına Abdullah Güler kim oluyor? Onda altın hisse mi varmış? Adalet ve Kalkınma Partisi 21 kişisini yollar. O kişilere illa kapalı oturum isteyin, basına kapalı olsun diye konuşurlarsa konuş. Orada tartışılacak. Komisyonun nasıl çalışacağına komisyon karar verecek. Bunu böyle konuştuk. Meclis başkanının yapmadığını Abdullah Güler yapıyor. Hadsizlik yapıyor. Daha ilk günden komisyon üstünde tahakküm kurmaya çalışıyor bir. İkincisi, tut ki bu komisyon karar verildi ve kapalı çalışıyor. Değil mi? Basın yok. O zaman iyi ki CHP girmiş diyecek misiniz arkadaşlar? Dünün endişelilerine söylüyorum. O komisyonda ne olup ne bittiğini, o komisyonda gerekli yerde müdahaleyi, gerekli yerde hep ne diyoruz? Şeffaflığa vurgu yapıyoruz değil mi? İyi niyetle çalışsın, şeffaf çalışsın, kimseden bir şey gizlemesin, şehit ailelerini, gazileri üzmesin, terörden zarar gören herkesi dinlesin, sivil topluma açık olsun. Bak Abdullah Güler'e kalsa kapılarını kapatıyor komisyon. İyi ki CHP var ki bugün bu cevabı veriyoruz.
Komisyon kurduk. Genel bir af. Nasıl olacak? İşte biz FETÖ'cüleri bu işin içine koymayalım. FETÖ'cüleri bu işin içine koymadan burada da Erdoğan'ı ikna etme çabaları. Erdoğan FETÖ'cüler bu işin içine girmeyecek. PKK'lılar affedilsin, FETÖ'cüler affedilmesin.
Sonra? Güzel. Mantıklı. Daha başka başka? Biz sadece FETÖ'cüleri çıkarmak için genel bir şey. PKK'lıları çıkarmak için genel bir af. Ne gerek var bir komisyon kurmaya? Ya suçmuş bu şimdi kardeşim. Bu suç mu? Soruyorum. Bu gerçekten suç mu? Eğer gerçekten bu suçsa bu komisyonun biz bu suçu herkes ortak olsun diye kurduk demektir. Bu suçu herkesin üzerine eşit dağıtmak için. Hani meşhur olay var ya, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye gideceği sırada Hazreti Ali'yi yatağına yatırıyor. O sırada da Peygamber Efendimiz'i öldürmek isteyen Mekke'deki kabileler işte bir araya geliyor. Suçu ortaklaşa paylaşalım. Her kabileden birer kişi eline mızrak alsın. Peygamberi öldürmek istesin. O sırada da bu meşhur hikaye, Peygamber Efendimiz yerden bir toprak alıyor. Ayetel Kürsi'yi mi okuyor? Bir şeyi okuyor ve o toprağı onların olmuş olduğu bölgeye doğru üflüyor ve bir kalkan oluşuyor. Peygamber Efendimiz aralarından rahat bir şekilde çıkıyor. Onlar geldiğinde yatakta Hazreti Ali'yi buluyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki bu olayla ne alakası var? Birebir aynısı değil. Ortada peygamber yok. Sakin olun. Ama işin özetinde sanki ortada bir suç varmış da bu suça ortak arıyoruz. Ve bu ortakta gel CHP sen de ol. Yarın öbürsü gün sandıkta sen gelip komisyona girmedin diye millet sana oy vermesin. Tamam, ve verip de seni iktidara getirmesin. Böylelikle geldi komisyona girdi. Bu da suçu ortak oldu. Ha buna oy vermişsin, ha bana oy vermişsin. Bari bana oy ver, ben ülkeyi 20 sene yönettim. Yani AK Parti tabanı bugün DEM Parti ile bir araya gelmekten, Öcalan'ı meclise çağırmaktan, işte Öcalan'ın yanındakilerin bir bir serbest kalması, İmralı yavaş yavaş boşaltılıyor. Bunlardan dolayı hele ki MHP'liler tedirgin. MHP'liler sinirli. Bunları sokakta ikna edemiyorsun. AK Partili'yi gördüğüm zaman arkadaşlar, hele ki benim çevremden olsun, hayır abi, masasına oturmuyorum. Teröristin masasına oturmam. Bitti. Bu kadar. MHP'liyi gördüğüm zaman hayır, ben teröristin masasına oturmam kardeşim. Hadi güle güle. Sen o masada otur, ben bu masada. Bu muameleyi yapıyorum. Halk böyle olduğu için aşırı derecede bir rahatsızlık var. Taban sinirli, taban gergin. MHP'den istifalar var. Bunun önüne geçmek için de biz CHP'yi de bu komisyona üye yapalım ve MHP'liler sokakta, AK Partililer sokakta, madem bunlar kötü yolda niye o zaman sizinkiler bu komisyona girdi diyerek bu komisyonu savunsunlar. İşte PKK'lıların çıkmasını savunsunlar. Kafa mantık bu. Kafa mantık bu. Arkadaşlar, kafa mantık ne olursa olsun. İstedikleri kadar feryat etsinler. İstedikleri kadar bağırsınlar. Halk aç. Maddi durum kötü. Kirasını bile ödeyemeyecek duruma gelmiş bir toplum. Bu toplum ne PKK'ya bakar, tamam mı? Ne komisyona bakar, ne CHP'ye bakar, ne de başka bir partiye bakar. Tamam mı? Biz dünya lideri olacağız diyenler, biz dünyaya hükmedeceğiz diyenler, şu SİHA'yı bu İHA'yı yaptık diyenler bugün bir savaş çıksa Allah göstermesin, iki arada bir derede kaldık.
Elimizdeki İHA'larla, SİHA'larla sen bu vatanı savunamazsın. Tamam mı? Sen bu vatanı savunamazsın. Boşuna birbirimizi kandırmayalım. Bir tane cihaz yapmışlar. O cihaz böyle şey ateş mi gönderiyormuş, lazerli miymiş, neymiş? F-35'ler falan geçerken onları havada böyle şey yapacakmış, yok edecekmiş. <laughs> Neyse, böyle tabii sosyal medyada videolar dönüyor. Yalan gerçek bilmiyoruz. Bunu bir savaş çıktığında olası bir kötü durumda öğreneceğiz. Gerçekten elimizde ne var ne yok. Bunun yanı sıra İsrail'de 2 gün önce bir diplomatın, tabii 15 Temmuz gazisiymiş kendisi. 15 Temmuz'da gazi olduktan sonra üniversiteyi bitiriyor. Sonra bunu alıyorlar, diplomat oluyor. Nasıl oluyorsa bilmiyorum. İsrail'e gidiyor. Konsoloslukta çalışıyormuş. Burada eski binadan yeni binaya taşınma olayı varmış. 5 gün 10 gün önce bu arkadaşlar hep birlikte İsrail'e gidiyorlar. Bu binayı taşımak için ve bu arkadaş orada kalıyor. Orada kaldıktan 3-4 gün sonra diğerleri geri geliyor ve gidiyor sahilde İsrailli kızların, çocukların fotoğraflarını çekiyor. Fotoğraflarını çektikten sonra tutuklanıyor, gözaltına alınıyor. Bir bakıyoruz baba, sözde işte bilmiyorum. Sosyal medyada konuşulan iddialar bunlar. İşte telefonumda kız arkadaşımla artı 18 videoların olduğu, farklı farklı videolarımın olduğu falan filan, bana ait videoların olduğu da var demiş. Söyleniyor. Ben gazetecilerin yalancısıyım. Dönüp şu soruyu sormamız lazım. 5 gün 10 gün önce İsrail'e gitmiş. Hep birlikte 10 kişilik heyet gitmiş veya 5 kişilik heyet gitmiş. Bu heyetten herkes geri dönmüş ama bu dönmemiş. Bu dönmeyen arkadaş hem 15 Temmuz gazisi hem de sahile gidiyor. Sahilde işte şeylerin, kızların resmini çekiyor. İsrailli kız çocuklarının çıplak resimlerini çekiyor ve yakalanıyor. Yakalanacağını bile bile bunu yapıyor. Orada yakalanmama ihtimali yok. Acaba buradan İsrail'le bir gerginlik ve bu gerginlikten dolayı bir sürtüşme, bunun akabinde farklı farklı olayların gelişmesine sebep olacak bir ortam mı hazırlanıyor İsrail tarafından? Bizimkiler buna mı itiliyor diye de düşünmüyor değilim arkadaşlar. Yani ilginç bir durum. Bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bugün 31 Temmuz 2025 Perşembe. Hoş geldiniz. Değerli dostlar, Özgür Özel'le Ekrem İmamoğlu PKK komisyonuna neden giriyorsunuz? Niçin Tayyip Bahçeli APO'yla işbirliği yapıyorsunuz sorusuna tutarlı bir cevap veremezler. Bakın iktidar karşıtları ve CHP'liler arasında bir oylama yapılsın. Abartmıyorum. %80 bu karara hayır der ki yapılan anketler o doğrultuda.
Buna rağmen niçin saraya boyun eğildi derseniz tamamen şahsi sebeplerden. Birinci husus, malum Milli İstihbarat Başkanı İbrahim Kalın'ın CHP ziyaretinde yarım saat Özgür Özel'le baş başa 1,5 saatte katılımlı görüşme yapıldı. Pardon ama önce baş başa görüşme neden? Özgür Özel'le alakalı özel konular mı hatırlatıldı yoksa? İkinci husus, CHP komisyona katılarak ne hedefleniyor? Ne umuluyor bilen var mı? Hiçbir yaptırımı olmayan, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin sorumluluğunun içine katmayı, günaha ortak etmeyi amaçlayan bir komisyonda bulunmaktan nedir murat edilen? Bu sorular ortadayken Özgür Özel'in AKP ile mecliste zaten pek çok komisyonda beraberiz diyerek işbirliğini savunması temsiliyetinin yanı sıra utanmazlık değil midir? Vallahi tam 14 ay öncesine geri dönülmüş durumdayız. Hatırlayın, o tarihte yapılan seçimde CHP sandıkı devrimi yapmış, metropolleri bile kazanıp 40 küsür sene sonra birinci olmuş. Kazanılan seçimde iktidar cenahı büyük bir vurgun yemiş, yere serilmişti. Bütün Türkiye Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel'den halkın sandığa yansıttığı iradeye, yani AK Parti'yi iktidardan kurtarmaya erken seçim talebini beklerken o tam tersini yapmış. Evet, durup dururken yumuşama ve normalleşme diye bir şey uydurmuştu. Bu şekilde de CHP'nin hızını, rüzgarını kesti. Yere serilen iktidarın kendisini toparlamasına izin verildi. Evet, seçimle elde edilen psikolojik üstünlük bizzat Özgür Özel'in ama çaylaklıkla ama bilinçli olarak yaptığı büyük hatayla tekrar Tayyip Erdoğan'a verildi. Yapılan bu yanlış sebebiyle sandıkları patlatan muhalif kesim moral vurgunu yedi. Köşesine çekildi. Bu şekilde gerçekten sonra Ekrem İmamoğlu ve belediye başkanlarına yapılan hukuksuzluklar ve de vicdansızlıklar sebebiyle halk yeniden ayağa kalktı. Saraçhane'de başlayan ayağa kalkış, coşku haftalarca, aylardır devam ederken aynı Özgür Özel şimdi yine devrede. Tayyip Erdoğan, Bahçeli ve APO ile komisyonda kol kola olacağız açıklamasını yaptı. Evet, tablo aynen budur. Şunu da söyleyelim. Bütün bu süreçler Ekrem İmamoğlu da sorumluluk sahibi. O onaylamasaydı mecliste kurulan PKK komisyonuna girilmezdi. İlaveten İmamoğlu zaten DEM Parti ile Devlet Bahçeli'yi yeni süreç bağlamında hapisten alkışlayan isim.
Evet. Hadise açık ve net olarak ortada, muhalif cenah sabote edildi. Sabote edilen de bizzat Özgür Özel Efendi ve Ekrem İmamoğlu. Peki bunu niye yaptılar dersiniz? Çok kesin, çok açık, Türkiye için değil, öyle ziya Lozan'ı yürürlükten kaldırmayı konuşan Türk, Kürt, Arap Ümmet Devleti diyen laik milli üniter cumhuriyeti tasfiye etmeyi amaç edinmekle işbirliği yapmak ülke adına olamaz. Ez cümle ispatlandı. Özgür Özel, İmamoğlu kendisi için siyaset yapıyorlar. Bu arada beklenen gelişmelerden bir de af olayı. Altını çiziyorum, söz konusu komisyon af diyecek ve Cumhuriyet Halk Partisi de bunu mecburen evet diyecek. CHP'nin komisyona ısrarla alınmak istemesinin sebebi de işte budur. Yani o günaha ortak edilmek istenmesidir. Evet arkadaşlar, bütün cezaevindeki kim varsa bu torbanın içerisine atacaklar. Hepsini affedecekler. Böylelikle kimseden çatlak ses çıkmayacak diyor Sebahattin Önkibar abiniz. <laughs> Şimdi <laughs> arkadaşlar şöyle bir durum var. Amerika'da mı? <laughs> Endonezya'da mı bir yerde ablam kendi <laughs> haber nasıldı lan? Sebahattin Önkibar'dan. ABD'de bir kadın evde yokken akıllı tartıda 52 kiloluk birinin tartıldığını telefondan fark edince aldatıldığını anlıyor. İşte teknolojinin kötü yönleri arkadaşlar. Buradan evinde akıllı tartı olan erkeklere sesleniyorum. Ne olur ne olmaz. Bakın kadınlar uyanık. Bak kadın uzaktan elektronik tartıya giriyor, bakıyor tartıda 52 kiloluk birisi tartılmış. Yani şimdi bilmiyorum. Belki adam 50 kiloluk indirimli et aldı. Eti tarttı, olamaz mı? <laughs> Ya da ne bileyim adama yani sonuçta köydeki annesinden bulgur geldi 50 kilo. Olamaz mı? Yani fındık gelmiştir. Karadeniz'de fındık sezonundayız. 50 kilo fındık gelmiştir mesela. Olamaz mı? Veya 50 kilo, 52 kilo pekmez gelmiştir. Adam da tartmıştır. Yani neden hemen aldatılma şeyine gidiliyor? Onu da anlamış değilim gerçekten. <laughs> Yani onun için arkadaşlar dikkat etmek lazım. Ne olur ne olmaz. Bakın kadınları görüyorsunuz. Aman tanrım. <laughs> Yani şimdi <laughs> gelelim.
Değişik bir haber arkadaşlar. Nefes yazarı Soner Yalçın'dan MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye sorular. Soner Yalçın diyor ki, Türk bayrağının yakılmasını protesto ettin mi? Hayır. Atatürk heykelinin parçalanmasını protesto ettin mi? Hayır. Bu ülkenin parsel parsel özelleştirme adı altında satılmasını protesto ettin mi? Hayır. Türk kimliğinin kavramının anayasadan çıkarılmasını istenmesini protesto ettin mi? Hayır. Devlet nişanından, devlet kurumlarından Türkiye Cumhuriyeti ibaresinin kaldırılmasını protesto ettin mi? Hayır. Andımızın kaldırılmasını protesto ettin mi? Hayır. 23 Nisan gibi, 19 Mayıs gibi işte bayramlarımızın kaldırılmasını protesto ettin mi? Hayır. Soma katliamını protesto ettin mi? Hayır. Doğa katliamını protesto ettin mi? Hayır. Kaçak Sarayı protesto ettin mi? Hayır. Kuzey Irak'ta Türkmenlerin katledilmesini protesto ettin mi? Hayır. Süleyman Şah Türbesi'nin kaçırılmasını protesto ettin mi? Hayır. Ulan oğlum. Her şeyi bir kenara bırakın da. Türbeyi kaçırmak nedir lan? <laughs> Ulan türbeyi kaçırdık, türbeyi. Süleyman Şah türbesini kaçırdık. Niye? Eşkıya geliyor diyor. Hele devletin düştüğü duruma bak, devletin. Eşkıya geliyor diye Türk askeri türbe kaçırıyor. Ulan kaçın, IŞİD geliyor. Ya yapmayın abi ya. Daha bundan rezil daha ne olabilir ya? <laughs> Abi ya Türk askeri IŞİD geliyor, eşkıya geliyor diye türbe kaçırdı ya. Ya bu çuval olayından, kafaya çuval geçirme olayından 1000 kat daha rezil bir durum değil midir abi ya? Türbe kaçırma, hangi Türk askeri türbe kaçırır ya? Ha? <laughs> Hangi Türk askeri türbe kaçırır? Allah'ını seversen ya. Süleyman Şah kalksa dese ki ulan ne yapıyoruz? Düşünsene omuzlarda. <laughs> Süleyman Şah omuzlarda yatıyor tabii. <laughs> Bizimkiler bir anda dikiliyor. Ne oluyor? Nereye gidiyoruz biz? Bizim askerler bakıyor. Yat yat kardeş. <laughs> Seni bir Karadeniz'e götüreceğiz. Bir Hamsiköy'e götüreceğiz. Bir Karadeniz havası aldıracağız. Sen yat, sen yat. Utancından diyemezler Süleyman Şah'a. Abi kaçıyoruz. Süleyman Şah dese ki niye kaçıyoruz? Abi eşkıya geliyor. Oğlum siz kimsiniz? Biz Türk askeriyiz abi. Ya Türk askeri nasıl kaçar? Hadi kaçıyoruz. Beni niye kaçırıyorsunuz oğlum? Bırakın. Ya yok böyle bir şey ya. Gerçekten ya.
Ama olsun. Olsun. Efendim, <clears throat> kaçak sırayı protesto ettin mi? Hayır. Kuzey Irak'ta Türkmenlerin katledilmesini protesto ettin mi? Hayır. Süleyman Şah'ın kaçırılmasını protesto ettin mi? Evet, burayı okumuştuk. Hayır. Ülkenin parçalanma projelerini protesto ettin mi? Hayır. Peki neyi protesto ettin? Sadece bu ülkenin yüz akı sanatçı Bedri Baykam'ı protesto ettin. Beyoğlu Piramit Sanat Galerisi'nde Alman, Fransa, Japon, ABD sanatçıların eserlerinin yer aldığı çırılçıplak başlıklı sergiyi ahlaki değerlere aykırı bulup Taksim'e sokağa çıktı. Bizler Türk milliyetçileri, Türk İslam ülkücüleri, Türk milletinin ahlak değerlerini ile ters düşen sanat adı altında perdelenmek istenen bu çirkin sergiyi kabul edemeyiz dedin. Dedin dedin. İnkar etme. Demek Türk kavramının yok edilmesi, Türk bayrağının yakılması, Atatürk heykelinin parçalanması, andımız, ulusal bayrağımızın kaldırılması ahlaki değerlere uygunmuş ki sesini çıkarmadın. İşte Türklüğün sadece bacak arasına indirgendiğinin farkında değil misin? Ha bir şeyi de unutmayalım. Sahi sen nesin? Kime ve neye çalışıyorsun? Soner Yalçın.
Bu soruşturma siyasidir, ahlaksızdır, hiçbir hukuki temeli yoktur. Utanın ya. İşte 89 milyon, 70 milyon, 89 milyon, 520 milyon, 266 milyon, 555 milyon, 66 milyonluk ihalelerde fesat karıştırılmış. Bu beyefendi yatağında. Ama Mila'nın annesi ev aldığı için, döviz bürosundan para bozdurduğu için bugün gözaltında ve çocuk ortada. Soruyorum Recep Tayyip Erdoğan ki bu organize işlerin başındaki adam Recep Tayyip Erdoğan. İçiniz rahat mı? Böyle mi soruşturma yapıyorsunuz? Böyle mi devleti temsil ediyorsunuz? İşte rapor ortada Kütahya Belediyesi ile ilgili. Ama Mila'nın annesi gözaltına alınıyor. Utanç verici bir tablodur bakın, 86 milyona söylüyorum. Bugün düzmece bir maille Eylül ayında valilik de işin içine katılarak, savcılık da işin içine katılarak, insanlar zorla alınıp konuşturularak Silivri'de tutsak edilmişlerdir. Bu dosya çökmüştür. Bu dosyanın şerefi, onuru Kütahya Belediyesi'ndeki yolsuzluklar kadardır. Haysiyetiniz varsa çıkın bunu açıklayın. Başta da Recep Tayyip Erdoğan'a söylüyorum. Kendi belediyelerine, Cumhur İttifakı'nın belediyelerine dokundurmayacaksın. 4 yaşındaki Mila'nın annesini utanmadan, sıkılmadan gözaltına alacaksın. Bu soruşturmanın tek sebebi Recep Tayyip Erdoğan'ın korktuğu, kaybedeceğini bildiği Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nu esir alma operasyonudur. Delil